İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün düzenlediği Milli Eğitim Bakanlığımızın iki bin yirmi üç vizyonu belgesi çerçevesinde başta Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı okullardaki eğitim faaliyetlerinin, sanayimizin ihtiyaç duyduğu insan gücünün okul sanayi işbirliği ile yetiştirilmesine katkıda bulunacak mesleki eğitim kurumlarımızın tanıtım fuarına ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı içerisinde ilçemiz okullarında gerçekleşen eTwinning, TÜBİTAK Bilim Fuarları, Erasmus projeleri, anaokullarımızın eserleri ve bilimsel projelerin örneklendiği, sergilendiği yıl sonu şenliğinin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürüm Sayın Zekeriya ARTAR Beyefendi'yi davet ediyorum.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Malum bir pandemi süreci yaşadık. Sıkıntılı bir süreçti. iki bin yirmi yılından bu döneme kadar. Bu süre içerisinde çocuklarımız birçok şeyden mahrum kaldılar. Bu sene başı itibariyle Sayın Bakanımızın talimatlarıyla öğrencilerimizin, okullarımızın açılması süreci zorlu da olsa devam etti. Bu süreç içerisinde başta öğrencilerimizi pandemi sürecinde kurallara fazlasıyla aşırı hassasiyet göstererek riayet eden öğrencilerimizi ve pandemi başlangıç sürecinden günümüze kadar olan dönemde pandemiyle mücadelenin her safhasında olan kıymetli öğretmen arkadaşlarımı burada bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Korkulan bir süreçti ama şükürler olsun ki önümüzdeki hafta okulların tatil olmasıyla e, başarılı olduğumuzun bir göstergesi oldu. Bugün de meslek eğitimimizin, memleketimizin önemli meselelerinden biri olan meslek eğitimimizin gelişmesiyle ilgili ilçemizde yapmış olduğumuz çalışmaların bir göstergesi. Meslek Eğitim Genel Müdürlüğümüze bağlı okullarımızın kendi içerisinde yaptığı alanları ve yaptığı çalışmalarının tanıtımı ile ilgili bir fuarımız var. Ayrıca yıl içinde çocuklarımızın yapmış olduğu çalışmalarının sergilendiği bir fuarımız var. Fuarımızı onurlandırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Tolga TOĞAN Beyefendi'nin teşriflerini arz ediyorum efendim.
Hepinizi ben de saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce detaylarını İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ifade etti. Yıl boyunca çocuklarımızın yaptığı çalışmalar, ürettiği projeler, ortaya çıkarttığı somut projeler bu sergimizde, sergimizde görme imkanı bulacağız. Ayrıca Son yıllarda özellikle pandemi sürecinde ve akabinde değişen dünya koşullarına göre yeniden yapılandırılması ihtiyacı duyulan belki mesleki eğitim konusunda da meslek liselerimizin ve mesleki eğitim merkezlerimizin burada kendilerini göstermeleri, bölümlerini tanıtmaları, kıymetli Silivrili hemşerilerimize, öğrencilerimize, genç arkadaşlarımıza sahip oldukları imkanları, fırsatları sunmaları amacıyla güzel bir organizasyonun eşiğindeyiz. Ben emeği geçen herkesi huzurunuzda tebrik etmek istiyorum. Özellikle bu meslek liseleri ve mesleki eğitim merkezlerinde bir farkındalık uyarı ortaya çıkarılması açısından bu organizasyonu kıymetli buluyoruz. Zira Silivri'miz hem turizmin hem kültürün hem de tarımın yanında bir de sanayisiyle ön plana çıkan bir memleket, bir kentimiz. Bu anlamda bir ara, ara, ara eleman ya da daha e, başka bir kelimeyle kalifiye eleman ihtiyacı noktasında tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim de sanayimizin ihtiyaçları var. Gerçekten fabrikacılarımızla, sanayicilerimizle konuştuğumuz zaman en büyük isteklerinin işte bu kalifiye eleman, ara eleman olduğunu her vesileyle ifade ediyorlar. Meslek liselerimiz işte bu ara elemanı ihtiyacını karşılamak noktasında inşallah bundan sonra kıymetli halkımızın da katılımıyla, onların da el vermesiyle yeni bir noktaya taşınacak diye düşünüyorum. Bu organizasyonun buna vesile olacağına inanıyorum. Tekrar emeği geçen herkesi, bütün öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, idarecilerimizi ve buraya kadar teşrif eden, katılım sağlayan siz sevgili hemşerilerimi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim.